Affetti oğlum. Affetti bizi. Lan gerçekten Ömer'miş. Ağzımız ama affetti lan beni.
Benden af dilemeyin. Bugünün geleceğine ben bile inanmıyordum. Sizden intikam almak imkansızdı. Ama bir adam bana imkansızı başarmayı öğretti. Sen işinden oldun.
Olsun.
Arkadaşlarından oldun. İhanete uğradın. Rezil oldun.
Oldum.
Gücünden, itibarından oldun. Demiştim sana. Kimsenin korkmadığı, güçsüz, aciz bir hale düşün.
Olsun be Ömer. Ezel. Değil. Sen yaşıyorsun. Olsun.
Ama yukarıdaki onunla da yetinmedi. Aşkından oldun. Bahardan oldun. Sen? Sen para için neler yapmadın? Kazandığın bütün paralar benim oldu. Bana kandın. Beni en iyi arkadaşın yaptın. Önce bütün paralarını aldım. Sonra evini, arabalarını, otelini, karını, Eyşan'ı aldım Cengiz. Dünyanın en kolay şeyiydi. Seni hiç sevmemiş ki. Oğlu için evlenmiş seninle. Benim oğlum için. Sana benim için katlanmış. Bana ne yaptıysanız aynısını ben de size yaptım. Benden af dilemeyin. Onlardan dileyin. Onların oğlunu aldınız. Onların hayatını mahvettiniz. Şimdi onlardan özür dileyeceksiniz.
Ömer yapma.
Uzak dur Ali. İçeride benim adım geçmeyecek. Gidin.
Biz şeye geldik.
Bir şey istemeye.
Daha ne isteyeceksiniz?
Nasıl denir ki?
Yüzün mü yok demeye? Niye geldiniz o zaman?
Mert. Bulduk oğlum biz belamızı. Ben buldum yani. Allah biliyor ya. Çok pis buldum.
Tamam. Ödeştik yani. Bizim ne çektiğimizi anladınız yani.
Yok. Bir şey desene Cengiz.
Ne bakıyorsun? Ne oldu Ali abi? Yok mu? Çıkmıyor mu? Hiçbir şey demeyecek misiniz lan? Ha? Öyle susacak mısınız bir de?
Oğlum.
Görmüyorsun anne şunların halini.
Niye geldiniz?
Af dilemeye geldik.
Dileyin o zaman.
Mümtaz amca biz.
Gözümün içine bak.
Mümtaz amca biz. Amca biz. Biz. Bir şey desene Cengiz.
Ne diyeceğim? İnanmazlar ki. Artık kimse inanmaz bana bu evde. İnanır mısınız? Hı? Ayaklarına kapansam ne olacak Ali? Üzgünüm desem, pişmanım desem ne olacak? İnanacaklar mı zannediyorsun?
Cengiz.
İnanacak mısınız? Ha Mümtaz amca, inanacak mısın? Oğlunu çok severdim. Ama yapmak zorundaydım. İnandın mı? Meliha teyze sen annemden daha yakındın bana, vallahi. Mert. Mert senin gözlerinde Ömer'i görüyorum biliyor musun? Kardeşim benim.
Öldürürüm lan seni!
Mert! Mert! Mert!
Cengiz, manyak mısın oğlum?
Mert!
Allah kahretsin.
Mert! Sağ olun. Cengiz. Ali. Sağ olun. İyi ki geldiniz. Siz kim bu adamın? Benim güzel kocamın gözünün içine bakıp konuşmak kim? Siz kim pişman olmak kim? Siz kim af dilemek kim? Siz kim benim oğlumu sevmek kim? İyi ki geldiniz. En nihayetinde. Onca yıl sonra. Gerçek yüzünüzü gösterdiniz. Siz yılansınız. Yılanlar.
Bilmez misin ben?
Tamam. Çıkın. Defolun evimden.